İyi akşamlar, merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Tüm annelerin ve anne adaylarında Anneler Günü kutlu olsun bugün. Bugün açılımın konusu özellikle böyle ilişkisinde belirsizlik olan arkadaşlar için beklemeye değer mi? Yani artık bu ilişkiden gitmeli misiniz? Yani umudunuzu kesmeli misiniz? Yoksa beklemeli misiniz diye kartlara sizin için kolektif adına sorular soracağım. Hadi bakalım başlayalım. Bugün biraz farklı kartlar seçtim. İlk önce melek kartlarına soru sormanızı istiyorum. En son açılımın sonunda melek kartlarını yorumlayacağım arkadaşlar. Şimdi 3 tane melek kartı seçeceğim. 3 ayrı soru sorabilirsiniz ya da 3 karttan birini seçebilirsiniz. Kolektif adına beni dinleyenler için eril ya da dişil diye ayırmıyorum. Geçen bir danışanım yazmış, bir erkek <laughs> danışanım yorumlara. Hani hep bayanlar üzerine genelde konuşuyorsunuz diye. Ama %90 bayanlar olduğu için belki o yüzden dişil enerjiye konuşuyor olabilirim. Hani açılım esnasında bazen fark etmiyorum. Kusura bakmayın. Şimdi o zaman kolektif adına ben 3 tane kart seçeceğim. Meleklere, kartlara soru sorun bakalım. 1, 2, 3. Burada 3 ayrı soru sorabilirsiniz ya da 3 karttan birini seçebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kaldıralım kartları. Şöyle çekeceğim. Bu beklesin. Bugün bunun enerjisiyle başlayalım. Ne diyecek bize kartlar? Hadi. Bugün Laro kartları var. Elimde çoktan beri almadım. Biraz enerjisi o da ağır geliyor bana biraz. Şimdi işaret kartlarında. Burada yani şu an belirsizlik olan ilişkisi için belirsizlik olan arkadaşlar için işaret kartlarından hangisi size ne anlam ifade ediyor ya da ne işareti verecek, ne gösterecek ya da neye dikkat etmeniz gerekiyor? 3 tane burada da kart seçeceğim arkadaşlar. Öyle başlayalım bakalım. Şu an kolektif adına bize ilahi sistemden 3 tane işaret kartı seçelim. Yani bize bir ipucu versin. Neler olacak? Beklediğiniz bu ilişkinin devamlılığı ya da sonlanmasıyla ilgili özellikle arada belirsizlik olan arkadaşlar için. Telepatik bağlar ve rüyalarla aslında birbirinize bağlısınız diyor. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Biraz kalabalıklardan uzaklaşmalı, yolculuklar ya da hitaplarla kendini geliştirmelisin diye. Böyle biraz hani nasıl diyeyim? Belki fiziksel bir görüşmeniz yok ama telepatik olarak hani ruhsal olarak birbirinize bağlılık çalıştırıyorsunuz. İşaretler bunu gösteriyor. İkincisi diyelim. Biraz karşı taraf biraz böyle tembellik çalıştırdığı, biraz üşengeçlik. Ben buna biraz <laughs> basiretsizlik de derim. Biraz sorumluluğu ele almadan hani böyle biraz yüzeysel bir şeyler yaşamak isteyen ya da biraz size hani sorumluluğunuzu almadan ya da ilişkinin bir adını koymadan ilerlemek istiyor olabilir. Yani çok emek vermeyen, siz daha çok emek vermişsiniz bu ilişkiye. Beni dinleyen taraflar gerçekten en çok emek veren siz olmuşsunuz. Karşı taraf biraz sorumluluk almakta ya da bir şeyleri üzerine düşen görevleri yapmakta biraz tembellik çalıştıran ya da çok oralı olmayan biri, biraz rahatına, konforuna, keyfine düşkün biri. Biraz buna dikkat edin diyor kartlar. 3 tane aslında uyarı kartı bence bu. Ve ilişkiyle ilgili ve beni dinleyen arkadaşlara görkemli krallık sizi bekliyor diyor. Hayatınızın en bereketli, değerli hissettiğin en parlak dönemine giriş yapıyorsunuz. Biraz özgüvenle ilerlemeniz gereken bir süreç. Özel hayatınızda ya da kariyerinizde biraz daha belki bu dönem oraya odaklandınız. Daha olgun kararlar almaya çalışıyorsunuz diyeyim. Ama hak ettiğin bu parlayış ya da hak ettiğin yer sana mutlaka sunulacak diye kartlar bizi uyarıyor. Yani biraz karşı taraf evet üşengeç ya da çok emek vermiyor ilişkiye. Sizden biraz besleniyor ya da nemalanıyor olabilir ama siz bu kişiyle görüşmeseniz bile rüyalarda ya da telepatik olarak hala birbirinize bağlısınız. Tabii ki herkesin ilişkisi çok farklı ilerliyor. Herkes kendi senaryosuna göre konuyu alsın. Ama görkemli krallık sizi bekliyor diyor kartlar. Çok beğendim. Çok güzel çıktı. Özellikle ilişkisi belirsizlik olan arkadaşlar için. Beklemeli misiniz yoksa artık siz de yeni ufuklara doğru, yeni hedeflere, yeni aşklara doğru ilerlemeli misiniz? Kartlar kendini attı. O zaman ben bu kartları seçe seçe, yani böyle ala ala gideceğim. Düştü çünkü elimden. Bu dönem böyle biraz herkesin kafası dağınık gibi. Kimse nereye, ne tarafa yürüyeceğini, hangi yoldan izleyeceğini, hangi yolu izleyeceğini pek bilmiyor gibi bir kargaşa var gibi ilişkiler üzerinde. O yüzden de bugün aslında biraz belirsizlik üzerine bir açılım olsun istedim. Bu ara çok fazla video çekemiyorum arkadaşlar. Hani şöyle diyeyim, bir işle ilgileniyorum. Bu artı şu an tarot yapıyorum. O yüzden hani iki farklı işle ilgilenince biraz da o yüzden açılımlarım, videolarım hani çok sürekli video çekemiyor diyeyim. Ama haftada bir kere mutlaka video çekmeye çok özen gösteriyorum. Çok sık da hani enerjileri biraz değişmesini istiyorum. Çok sık video hiçbir zaman çekmedim. Enerjilerin biraz değişmesi, biraz zamana bırakılması gerekir. Mesela açılımlarımda da tarot bakıyorum. Birine şöyle şöyle diyorum ya da böyle böyle yap diyorum. Beni dinlemiyor. Hani kendi fikrince bir şeyler oluyor. Ondan sonra ediyor o zaman böyle. Ama işte burada enerjinin bir değişmesi, biraz o zamanın oturması lazım. Yani hemen bir şey pat diye olmaz değil mi? Hep bir döngüdür bu hayatta bir şeylerin oluşması, olması ya da olmaması.
O yüzden de biraz böyle enerjide de tarot baktırdığınızda da özel olarak danışmanlık aldığınızda da video izlediğinizde de kendinize belirli hani bir günler belirleyin ya da belirli insanları belirleyin. O şekilde dinleyin. Her açtığınız videoyu dinlerseniz ya da her gün sürekli böyle dinlerseniz o zaman hepsiyle uyumlanamazsınız ya da hiçbiriyle devam edemezsiniz aslında. Çünkü kolektif adına özellikle bakılan videolarda tabii ki bizim herkesin yaşadığı ilişkiyi buradan tek başımıza söylememiz çok zor olur. Peki karıştırarak gideyim, belki yine düşer. Karıştıra karıştıra gidelim. Düşerse düşenleri alalım. Düşmezse biz kendimiz seçelim. Hadi bakalım. Çok düşecekti, almadım o yüzden. Şimdi devam edelim. 6 tane daha kart seçeceğim. Belirsizlik olan ilişkisinde, yol ayrımında olan arkadaşlarım için gelsin, danışanlarım için gelsin. Şöyle birlikte en son açacağım. Kolektif adına bakalım bugün neler çıkacak. Koyacak yer yok. Şöyle açalım o zaman. Sonra birlikte aça aça gidelim. Bugün kırmızı bir mum yaktım. Enerji değişsin, beni danışanlarım da böyle bir yani bu şeyi hissiyatı alın diye. Siz de evinizde varsa böyle mum yakın, defne yaprağı yakın, adaçayı yakın, ortamınızdaki enerji değişsin arkadaşlar. Şimdi burada üçer tane kart seçeceğim. 2 tane, 3 tane, 2 tane geldi elime zaten. Onları da böyle kenara koyacağım. Sonrasında sırayla açacağım kartları. İlişkisinde beklentide olan, bekleyen, ilişkisi askıda olan, tıkanan ve bir belirsizlik olan üzerinde danışanlarım için ya da beni dinleyenler için gelsin. Arkanızdan böyle bıçaklandığınızı, yaralandığınızı, biraz karşı tarafın sizinle ilgili, yani sizi bir hayal kırıklığına uğratmış bu kişi. Biraz böyle beklemediğiniz gibi aslında gidişat olmuş, ilişkiyle ilgili bir kaos olan bir çatırdama döneminde birçok arkadaş demek ki beni dinleyenler hiç beklemediğiniz anda, hiç beklemediğiniz bir şekilde bu kişiden siz bir darbe yemişsiniz arkadaşlar. Yani beklemediğiniz bir şekilde ilişkiye bitmiş ya ilişki bir belirsizliğe düşmüş ya da bir yalanını yakaladınız karşı tarafın, bir kaoslu, bir çatırdamalı bir dönem içerisindesiniz diyor kartlar bize.
Ve beni dinleyenler birçoğunuz diyeyim, bir kaosun içinde hissediyor kendini. Yeteri kadar belki karşı tarafa karşı ya da ilişkide yani hep verdiğiniz ama bir türlü alamadınız emeklerinizin karşılığını. O yüzden biraz kurban rolünde hissediyorsunuz ilişkinizde. Hep canı yanan ya da böyle acıyan, canı acıyan sizsiniz. Yani siz olmuşsunuz. Karşı taraf bu dönem biraz kendini geri çekmiş, içine kapanmış ya da çok fazla sizinle iletişim kurmuyor ya da kurmak istemiyor muhtemelen. Bu yüzden de sizin böyle kafanız çok karışık. Ama bakın birli bir zamanda bir haber, böyle beklemediğiniz bir şekilde bir olay gerçekleşecek aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle ilgili. Yani aslında yukarıdan emredilmiş bu. Demek ki doğru zamanı bekliyor. Bir haber, bir iletişim olacak birli bir zaman. Birli bir zaman nedir? Bir gün, ayın biri, bir hafta, 10 gün, yani hep bir bakın böyle yakınlarında olan. Böyle bir zamanda iletişim olacak tekrar aranızda. Bakın bir mesaj gelecek demek ki, mesaj yoluyla. Kendi sınırlarını aşamayan, kendini böyle karşı tarafın enerjisine geçelim. Kendi sınırlarını aşamayan, aslında yapacakken her şeyi ya da ne yapması gerektiğini bilirken yapmamayı tercih etmiş. O yüzden de ilişki belirsizliğe doğru sürüklenmiş ama bakın belirli bir zamanda özellikle mesaj yoluyla bir haber gelecek. Çok fazla ilişkide birbirinizi yargılamışsınız, sorgulamışsınız. Belki ilişkinin devamlılığı için karşı tarafla aranızda böyle bir mücadele olmuş. Yani arkadaşlarına belki tanıştırmak istediniz kendiniz ama tanıştırmadı. Ya da bu ilişkinin artık bir adı konsun istediniz ama konmadı. Yani burada belki siz böyle bir baskı yaptınız, o da bu baskıdan kaçtı ya da yoruldu. İşte burada sorumluluk alamayan bir karşı tarafın enerjisi var. Dişil enerji ya da eril enerji diye açık yani ayırmayacağım burada. Bazen dişil enerji de bu durumdan kaçar. Kafası karışıktır, <laughs> alternatifler vardır hayatında. Ya da o da bu sorumluluğunu hani alıp ilerlemek istemiyordur. Genelde ama eril tarafıdır bunlar. Eril tarafı daha çok hayatta sorumluluklar alması gereken taraftır ilişkide de. Evet, ilişkiyi belki hani yuvayı dişi kuş yapar ama hani eril enerjinin gücü de aslında dişil enerjiye geçer. Ben öyle inanırım. Yani sizin arkanızdaki kişi ne kadar sağlamsa ya da ne kadar gerçek, güvenilirse, samimiyse, iyi niyetliyse siz de o kadar bu hayatta güçlü kalırsınız, güçlü durursunuz. Ama güvendiğiniz kişi aslında o kişi değilse ya da güvenmiyorsanız zaten bu kişiyle bir yol izlemek çok zorlu geçer. Yani hiçbir zaman huzurla ilerlemez ilişki.
O yüzden bence ilişkilerdeki en büyük problem, en büyük hani konu ilişkide bir kişiye güvenmek, onun gerçekten senin hani beraber bir yol izleyebileceğine güvenmek, inanmak. Yani belki ilişki bir adı konulmaz ama güvenmek çok önemli. Burada bir sizin de yani bu ilişkide benim gördüğüm senaryoda birbirinize biraz güven konunuz eksik kalmış arkadaşlar. Ve aslında uzun soluklu bir ilişki bu. Belki çok kısa zamanda çok güzel şeyler yaşadınız, çok büyük şeyler yaşadınız ya da büyük bir engelleri aştınız kendi aranızda. İlişkinizi hep korudunuz ya da o kişiyi korudunuz, kolladınız. Bu ilişki ama uzun soluklu. Yani kısa sürede belki uzun büyük şeyler yaşadınız ya da uzun süredir bu kişi sizin aklınızda, kalbinizde ama bir türlü belki bu belirsizlikten çıkamadınız. Peki bu belirsizlik geçecek mi? Bu sessizlik döneminden sonra bir zenginlik dönemi geliyor diyor kartlar. Demek ki bu belirsizlik dönemi geçici bir dönem. Bu huzursuz olduğunuz, biraz uykusuz, huzursuz, uyuyup uyandığınız dönem de beni dinleyenlerin birçoğu. Ama bu sessizlikten sonrası çok güzel zamanlara, çok güzel böyle günlere temas edecek. Bir de 24 rakamına dikkat edin. Bilmem bunu da söylemek geldi içimden. Bir sürü rakam var ama bu iki rakam 1 ve 24'e dikkat edin. Bu sıkıntılı ya da bu sessizlik, iletişimsizlik zamanından sonra bir zenginlik, yani biraz daha iletişimin hızlandığı, özellikle ilk mesaj olarak başlayacak. Aranızda bu kaosun geçmesi için bir kere ilk önce birbirinizle iletişim kurmanız gerekiyor. Gelecekle ilgili bir yol alabilmek için. Kutsal bir ilişki içerisindesiniz arkadaşlar ama hakkının hakkı bir gün hakkıya teslim edilecek <laughs> dediğim kart çıkmış. Hakkınızın yenildiğini düşünüyorsanız emin olun herkes kendi karmasını kendi hayatında yaşayacak. Yani siz kime ne yaptıysanız size o kişiden belki bir darbe gelmez ama başka bir kişi sizin orada canınızı yakar arkadaşlar. O yüzden de bir adım attığınızda, bir insana bir yalan söylediğinizde ya da bir insan size yalan söylediğinde ya da sizle ilgili bir durum yaşattığında emin olun bu hayatta herkes karmasını yaşıyor. Yani ben buna çok şahit oldum. Çok da inanıyorum o yüzden bu hayatta birçok şeyin yaşandığına. Burada adalet istediğiniz ya da hakkınızın yendiğini düşünüyorsanız eğer, hakkınızı tekrar karşı taraftan bu ilişkiyle ilgili sistem size verecek. Hep hatta böyle bakın zenginlik diyor burada, gani gani verecek. Yani beklediğiniz her ne konunuz varsa bu kişiyle ilgili ve adalet bir gün yerini bulacak. Çünkü bu ilişki zaten bakın kutsalmış. Özellikle çok emek veren arkadaşlarım için gelsin. Ve kutsal ilişki tekrardan yeniden bakın şifalanacak, yıldız kartı çıkmış ve bir başlama kartı. Ve burada yeniden bir başlayacak. Yani Şifalandıktan sonra tekrardan yeniden bu ilişki sıfırdan tekrar böyle restart olarak başlayacak arkadaşlar. Bazen hani ilişkilerde bu beklemeler, bu belirsizlikler ilişkinin oturmasına sebep olur aslında karşılıklı olarak. Ne kadar birbirinize değer verdiğiniz ya da unutup unutamadığınız, kalbinizde ne kadar o kişiye değer verdiğinizle de ilgilidir. Şanslı bir döneme giriyor beni dinleyen arkadaşlar. Özellikle Temmuz ayını takip edin, Temmuz ayı gibi. Bir şeyler hayatınızda daha şifalanma enerjiye geçiyor, şifalanma enerjisine ve bu ilişki tekrar başlıyor diyor arkadaşlar. Şimdi bana bazısı kızar, yok hayatta öyle bir şey olmaz diye, ama umarım kolektif benimle uyumlanan arkadaşlarım için de böyle bir yeniden başlama enerjisi var. Yalnız ilişkide çok büyük bir göz var diyeyim. Yani etraftan aldığınız bir göz, bir kıskançlık, özellikle bakın bir kadın enerjisinin kıskançlığı sizin ilişkinizi biraz tanıyorum. Bu belirsizliğe doğru götürmüş ya da biraz yormuş olabilir bu dönemde. Şimdi peki bu kartlara gelelim. Ay açamadım kartları da. Evet. Yükselen bir enerji var diyor. Yavaş yavaş bir şeyler olumluya, yukarıya doğru çıkacak. Evet, bir çıkmaza girmiş şu an ilişki. Aynı yere belki dönüyor, konu geliyor. Yani dönüp başa dönüyorsunuz. Başlıyor belki ilişki ama bir yere varmadan tekrar tıkanıyor. Burada biraz demek ki sistem size doğru zamanı gösterecek ya da doğru zamanı bekletecek arkadaşlar. Çok tesadüfi bir ilişki olmuş bu. Çok tesadüfen aranızda bir şeyler başlamış olabilir. Ama çok da çok da güzel bir kart çıkmış. Dört yapraklı yonca. Şanslı bir dönem başlıyor beni dinleyen arkadaşlar için. Bir başlama, yenileme, şifalanma dönemi var. Beklemeli misiniz? Bence evet. Burada biraz daha sisteme güvenerek aslında bence beklemeniz gereken bir süreçtesiniz arkadaşlar. Şimdi peki ruh hali, karşınızdaki kişi bu dönem işte belki o geri çekildi, iletişim kurmuyor. Peki onun ruh hali nasıl diyelim? Karşınızdaki kişinin ruh haliyle ilgili bir de sorular soralım. Yani burada bekleme çıktı. Biraz daha hani zamana ihtiyacı var bu ilişkinin ve bir şeyler yeniden başlayacak diyor kartlar. Peki bu dönemde bizi aklımızdaki kişinin ruh hali, dengesi, ruh dengesi nasıl diyelim bakalım.
Sessizlik hüküm sürüyor. Durgun ve durağan bir dönem yaşanıyor. Göl bu sessizlikte büyük bir mana barındırıyor. Yani sessizsiniz ama bu sessizliğin arkasında çok hızlı bir ilerleme söz konusu olacak. O da biraz durgun, durağan, biraz kendi içine çekilmiş bir dönem geçiriyor diyebilirim. Siz de biraz dışınızdan göründüğünüz gibi değilsiniz bu dönemler. Dışarıdan belki çok mutlu, çok her şey yolunda gibi görüyorsunuz ama aslında içinizde fırtınalar kopuyor diyebilirim. Kartlar bugün bana böyle dedi. Peki 3 tane kart seçmiştik. Melek kartı. Bu ilişki başlasın mı? Başlasın. Bekleyelim mi? Bekleyelim. Başlayacak, ilerleyecek dedik. Peki melek kartlarına 3 soru sorun ya da bir kart seçin. Ben olumlu ya da olumsuz söyleyeyim. Açalım bakalım birinci kartı. Burada barışçıl çözümler olacak diyor aranızda. Küsler demek ki burada barışacak. Ya da bu bir evet kartı aslında, aynı zamanda da güzel, olumlu bir süreci anlatır. Sisteme güvenin. <laughs> Kişilere değil, sisteme güvenin arkadaşlar. Kişilere güvenmemeyi bazen insanlara zaman öğretiyor. <laughs> Yaşadıklarınız öğretiyor tabii ki. Hepimize yaşadıklarımız da öğretiyor insanlara güvenmemeyi. Ve ama sisteme güvenin diyor. Ben çok güvenirim sisteme. Yani ilahi adalete çok güvenirim. Hayatla ilgili maddi manevi kim kime ne yaparsa bir gün mutlaka kendinde olmasa evladında olur. Yine mutlaka birinin o acısı oradan çıkar. Buna çok inanırım. Ve 3'e gelelim bakalım. Bu zamandan yaklaşık bir yıl içerisinde her şey senin istediğin, bu görkemli krallık vardı ya, bakın burada bir bayan, hatta bu erilse eril alsın, dişilse dişil alsın. Hayattan beklediğiniz her neyse, ilişki mi, para mı, aşk mı artık. Burada görkemli krallık, bakın oh oturuyorsunuz tahtınıza da. Ama bunun için biraz zaman var diyor kartlar. Şimdiden başlıyoruz, bir yıl gibi bir düşünün bakalım diyor kartlar bize arkadaşlar. Ve çok hızlı, özellikle böyle hareket etmesini isteyen, çok bir şeyler hızlı olmasını isteyen arkadaşlar için biraz sakinleşmeniz gereken demek ki bir süreçtesiniz. Özel danışanlarım da bazen böyle çok fazla ani, fevri, hani hemen bir şeyler olsun istiyor ama ne kadar öyle acele ederseniz işler tamamen sizi zorlamaya başlar. O yüzden biraz sisteme güvenmek lazım. Gözüme Rumi kartları takıldı bugün. Rumi'den de kart çekelim. Peki gelecekle ilgili beni dinleyenlere ben bir tane bir kart seçmek istiyorum.
Bugünkü hani ana mesajımız da bu açılımın bu olsun. Kolektif adına zamansız zamana niyet ediyorum kartları açarken. Bu videoyu ne zaman izler dinlerseniz o zaman için bu size çektiğim kartları da siz alıp kabul edin arkadaşlar. Sistem bakalım bugün beni dinleyenleri nasıl bir şey gönderecek. Çok güzel, inanılmaz tılsıması ama Rumi kartlarının dinarları nasıldır? Gerçek bazen sıcaktır, bazen de soğuk. Böylece ruhani yanımız zahir olur. Bazen yani hayat bize acılarını, bazen de tatlılarını gösterir. O zaman zaten olgunlaşır, büyürüz, ilerleriz. Ağır ilerliyor belki bir şeyler hayatınızda ama yeni güzel başlangıçlar, özellikle bakın burada da bir yılı almış. Ben bu kartta da biraz bir yılı görürüm hep. Biraz ağır ama yavaş ama güzel ilerler. Şimdi canınızı yakan bir şey belki önünüze sistemsel olarak başka bir şekilde çok daha güzel bir formatta, güzel bir formda sizin önünüze çıkacak. Maddi olarak da sıkıntıda olan arkadaşlarım için aslında bu biraz hani altını da andırır bakın. Bir paradır, bir gelişim, bir şeye bir başlama, özellikle iş hayatı ve kariyer hayatı ile ilgili sıkıntıda olan arkadaşlarım da bu biraz sizi zorluyor olabilir bu dönem. Lütfen birazcık daha ruhani olarak inanın bir şeylere, yani kalben inanın ki olumlu olsun. Ben mesela ona çok inanırım. Ben iyi niyetimi korudukça bana kimse, benden başka bana kimse zarar veremez. Ben hep iyi niyet olması taraftarıyım. Bu hayatta iyi insan. Yani o din, bu din, o parti, bu parti değil ama iyi insan olmak, doğru insan olmak aslında. İşte belki gittiğimiz yol, olgunlaştığımız yol bizi oraya götürüyor. Ama diyor ki kartlar bazen sıcak, bazen soğuk. İşte bazen iyi zamanlar geçiririz, bazen de kötü, canımız yanar. Ama o bir olgunlaşma sürecidir. Mutlaka içimizdeki o hani bir şeyler bizi büyütür. Bir şeylerin büyümesi gerekiyordur o acıları yaşarken de. Bu yüzden böylece ruhani yanımız zahir olur diyor kartlar. Çok güzel bir mesaj oldu. Ben de çok duygulandım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Özel danışmanlıklarım için de açıklamalar kısmında WhatsApp numaram yazıyor. Lütfen beni aramayın. Sadece mesaj atın. Mesaj yoluyla mutlaka herkese dönüş yapıyoruz. Yavaş yavaş ve belirli bir hani saat ve günde karşılıklı olarak uygun olduğumuzda yarımşar saatlik telefonla sesli olarak görüşüyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.